Kahramanmaraş merkezli depremlerden etkilenen Şanlıurfa'da kentin simgesi olan tarihi Balıklıgöl suyu çamur rengine bürünmüştü. Bir ay sonra eski haline dönen Balıklıgöl'de suyun berraklaşmasıyla balıklar su yüzüne çıkmaya başladı. Uzmanların tamamen doğal bir olay olduğunu belirttiği Balıklıgöl eski günlerine kavuşarak ziyaretçi akınına uğruyor. Göl çevresinde gezen vatandaşlar balıklara yem atarak felaketlerin bir daha yaşanmaması için dua etti. Şanlıurfa Çevre Koruma Vakfı Balıklıgöl Teknik Komisyon üyesi Ömer Sait Kılıç, Balıklıgöl'de suyun rengiyle ilgili konuştu.
Ülkemize geçmiş olsun. Ölenlere rahmet, kalanlara acil şifalar diliyoruz. Balıklıgöl'deki su Şanlıurfa Balıklıgöl'ü besleyen Direkli Havzası'ndan geliyor. Dolayısıyla Şanlıurfa'nın güneybatısındaki sular buradan kaynak suyu olarak çıkıyor. Depremden yedi dakika sonra akiferlerdeki toprak yüzeye çıktı. Yani buradaki su renginin bozuşmasının tek sebebi e, hazirelerdeki suların e, içerisindeki toprağın yüzeye çıkması. Başka bir nedeni yok. Yani depremle birlikte seyreden bir olay. E, bugüne kadar yüzde kırk açılma oldu. Bundan sonra da açılmaya devam edecek. E, balıklar stresli oldukları için ilk günlerde gözükmediler zaten bulanıklıktan. Şu anda o stresin kalkmasıyla birlikte öncelikle büyük balıklar gözüküyor. Küçük balıklar gölün çeşitli noktalarındaki mağaralarda bulunuyorlar. Onlar da zaman içerisinde çıkacak.
Balıklıgöl'ü gezen ziyaretçilerden Ramazan Delense duygularını şöyle dile getirdi.
E, depremden dolayı mesela burası Balıklıgöl e, komple çamur haline dönmüştü. Ve balıklar mesela yüzeyde gözükmüyordu. E, şu an çok şükür, Allah'ıma şükürler olsun ki mesela şu an suyu güzelleşti, açık oldu. Balıklar gene gel, gelmeye başladı. E, geldik ailemizle dolaşmaya.
Ziyaretçilerden Uğur Erdinçer suyun renginin daha önce bozuk olduğunu söyledi.
Vallahi kardeş çok güzel oldu. Hayır oldu. Ondan evvelki çok bozuktu, bulanıktı, kıpkırmızı olmuştu. Yani bu resmen ne bileyim ben ya. Dedik dünyanın sonu bu ya. Gümbür gümbür etti. Her taraf kıyamet koptu. Allah yardımcımız olsun. Ben deprem gördük de böylesi yok arkadaş ya. Resmen böylesi görünmedi yani. Allah'ın bir herhalde bu şey ya. Zulüm bize ya. Allah yardımcımız olsun. Ne yapalım? Kaderimizde bu da varmış demek ki.